Burası mı şimdi?
Meryem Ana ya, o yüzden çekiyorum ben.
Ee, ne alaka orada?
O şey yazsın, çekiyorum bakalım.
Bunun içinde bir şey vardı. Ya şimdi göremiyorum şurada bir şey. Gözüm karardı. Bu!
Bu ne lan?
Burası neresi? Ne burası ya?
Niye ya, ne olacak?
Ne çekeyim ya? Şuraya girmeyin diyorum.
Açık mı?
Kilise mi burası?
Güven ben arkadan geliyorum merak etme.
Eve gibi gireyim maşallah eve.
Ne orası neresi?
Ben ölsem giremem oraya. Hayır giremem. Korkarım.
Ben girerim vallahi.
Ya burası ne? Kilise mi değil?
Ya Türklerin kilisesi ancak bu kadar olur.
Burası mı?
İçine mi giriliyor?
Evet, anahtarla kapıyı aç baksana. Dağları taşları çekiyorum ancak başka bir şey yok.